Sayın TEBEOS kullanıcıları, e, bu eğitim videomuzda sizlere stok düzeltme hakkı kapsamında hazırladığımız uygulamanın detaylarını anlatacağız. E, Merkez heyetimizin yoğun çalışmaları sonucunda bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin altı bin yedi yüz otuz altı sayılı kanun on dokuz Ağustos iki bin on altı tarihli ve yirmi dokuz bin sekiz yüz altı sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. E, hazırladığımız uygulama bu kapsamdadır. E, stok düzeltme hakkı uygulamasından hemen önce, e, öncelikle kare kod sayımınızı yapmanızı ve İ T S portalından, e, stok C S V dosyanızı indirmenizi öneriyoruz. Bu işlemleri TEBEOS içinden şöyle yapabilirsiniz. Stok sayım işlemleri menüsünden Karekodlu stok sayım bölümüne girerek buradan kare kodlarınızı, bütün kare kodlarınızı okutup stok sayım işlemini tamamla menüsünden tüm stoğu sıfırla ve yeni stok sayımını kaydet seçeneğiyle kare kod sayım işleminizi tamamlayabilirsiniz. Stok sayımımızı tamamladıktan sonra ilaç takip sisteminde bulunan dosyayı indirmek için portala giriş yapıyoruz. Bunun için raporlar ve istatistikler menüsünden İ T S portal menüsüne tıklıyoruz ve İ T S portalına giriş yapıyoruz. Bu bölümde bulunan stok indir menüsü ile, e, ilgili dosyayı indirebiliriz. Dosyayı indirmek için talepte bulun butonu çıkacaktır karşımıza. Öncelikle talepte bulunuyoruz. Yaklaşık yirmi dakika içerisinde de karşınıza görünen ekrandaki gibi bir link oluşuyor ve bu link üzerinden, e, sizin için hazırlanmış olan dosyayı indirebiliyorsunuz. Bu işlemler tamamlandıktan sonra artık stok düzeltme hakkı kapsamında hazırladığımız uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Muhasebe ve stok işlemleri menüsünün altında bulunan stok düzeltme hakkı uygulamasına tıklıyoruz ve uygulamada her adım kontrollü ve yönergeli bir şekilde ikaz pencereleriyle sizlere bilgilendirmeler sunulmuştur. Ee, ilk pencerede karekodlu stok sayımını yaptığımıza dair bir soru soruyor. Ee, ve en yakın zamanda yaptığımız stok sayım tarihini bize bilgi olarak sunuyor. Eğer bu tarih yakın bir tarihse evet yaptım bir sonraki adıma geç seçeneğiyle bir sonraki adıma geçebiliyoruz. Eğer bu adımdan sonra stok sayımı yapmak istiyorsanız da hayır yapmadım stok sayımı yapmak istiyorum seçeneğine tıklayabilirsiniz. Evet yaptım bir sonraki adıma geç dediğimizde Türk Eczacıları Birliği'nin stok düzeltme hakkı ile ilgili yönergesini okudum seçeneği var. Okumadıysanız yönergeye bu linkten ulaşabiliyorsunuz ve ilgili bilmesi gereken iki madde mevcut. Okudum onaylıyorum şeklinde geçtikten sonra uygulama açılıyor. Uygulamada çok sade ekranda İ T S dosyası yükle butonuna tıklıyorum ve yüklemek istediğim İ T S'den indirdiğim dosyayı TEBEOS'un içine yüklüyorum.
İşlem tamamlandıktan sonra kare kod listesi, ilaç takip sisteminde olan ve TEBEOS'ta olmayan kare kod listesi ekranımızda listeleniyor. Ee, hemen alt tarafta dosya yüklendikten sonra iki bölüm ortaya çıktı. Bu onay ikonu onaylandıktan sonra aktif olan bir de uygulama butonu mevcut. Bu onaydan sonra da aktif olan butona tıkladığımızda tekrar deaktivasyon bildirimi yapılacaktır. Bu bildirimin işlem menüsünden geri dönüşü yoktur. Deaktivasyon bildirimini onaylıyor musunuz şeklinde son onay penceresinden sonra evet onaylıyorum dediğimizde artık İ T S'de olan ve TEBEOS'ta stoklarınızda olmayan kare kodlar deaktivasyon bildirimi ilaç takip sistemine yapılmıştır. Ve yapılan bu bildirimler sonucunda özet bir bildirim ekranı size sunulmuştur. Bu ekranda e, deaktivasyon bildirimi başarılı olanlar ve başarısız olanlar şeklinde size küçük bir bilgilendirme mevcut. Bu ekranı kapattığımızda sağ tarafta bulunan üç e, buton ile deaktivasyonu tamamlanmış olan kare kodları Excel'e aktarabilirsiniz veya bu kare kodları yazdırabilirsiniz veya stok sayımını yaptığınız için yaptığınız stok sayımına istinaden stok sayım tutanağını yazdır şeklinde butonla bu modülden faydalanabilirsiniz. Bu deaktivasyon bildirimimiz, stok düzeltme hakkı kapsamındaki deaktivasyon bildirimimiz bir defaya mahsus yapılacak bir işlemdir. Bundan sonra aynı menüyü açtığınız takdirde İ T S dosyası yüklemeniz veya benzer bir işlemi yapmanız mümkün değildir. Bu uygulamayı bu kapsamda değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Oluşabilecek herhangi bir sorunda dört yüz kırk dört üç üç yüz yirmi dokuz numaralı çağrı merkezimizden, T B O S nokta T B O nokta T R elektronik posta adresimizden veya T B O S''a yaz bölümünden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bu konuda sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. İşlemlerinize başarılar dileriz.